Oğlum 5000 milyar kazanacağız. Hayır.
Oğlum tut. Tut sana vereyim tut. Tut.
Lan dur lan. Oğlum biz buraya oyun mu oynamaya geldik?
Tut lan.
Ne bulacağız, bir fikir bulalım.
Ulan zaten...
Yo sana bir şey söyleyeyim. Kesin bize 1 milyon verir ya. Burada kendimize gideriz, bir sürü şeyler alırız.
Oğlum ne 5 milyonu? Oğlum 5000 daha çok değildir.
Yo 5 milyon. Bini aşıyor 900 milyon 900 1099'un bir üstü.
Üf ya.
Ama beşine diyor biz 5 5. Pahalıdır o. İstersek Diyarbakır'ı satın alabiliriz.
Oğlum Diyarbakır'ın sahibi ki.
Ama almayak ya, paramız çok olsun.
Daha çok şeyler alırız.
He, bunlardan güzel evler, binalar getirirler bize. Ah.
Zeki'ye böyle bir kapak çekerim yanında.
Oh.
Yanında da bir tane çay ısmarlarım.
Fırlama Zeki.
<laughs> 1000 TL diyelim.
Vallahi 3000 TL değil. Kafayı mı yedin ya oğlum? 5000 diyelim.
Tamam söyleyelim. Abi biz karar verdik. 5000'den bile bir kuruş bile indirmem.
Ha bırakın o elinizdeki demirleri de gelin bir çay için.
Abi zahmet etme. Biz çay içmek istemiyoruz.
Hala gelin oturun lo.
Abi biz paramızı rahatlıkça alacağız. Bu yoldan evimize gideceğiz.
Kendi aranızdaki konuşmalarınızı duydum. Bakın hiç unutmam, bir keresinde kardeşimle hurdacıya satmak için mahallede ne kadar çivi, civata, somun varsa hepsini topladık, bir tenekeye koyduk. Götürüp hurdacıya verdik. Tabii hurdacı şöyle aldı. Baktı falan tarttı. Tamam dedim, bu sefer zengin olduk. Cebinden 25'er kuruş çıkarıp ikimizin eline vermez mi? Öyle bir hayal kırıklığına uğradım ki o günden sonra hurdacılara hiç bulaşmamaya karar verdim ve hurdacılardan nefret ettim. Ama beni çeken bir şey vardı ve sonra hurdacı olmaya karar verdim.
Abi bana ne siyah senin hayatından? Ben kendi ailemin önünü ve kendim önümü açmak istiyorum. Paramı alıp rahatlıkla kendime çarşıya gidip havuz alacağım. Ama 5000 versen gerçekten de giderim kendime lüks bir havuz yaparım. Herkes bir havuza giriyor. Biz giremiyoruz ama 5000 diyelim olur evet.
O kadar az para etti ki gere 1500 vereydiler, 1000 vereydiler ya da 500 bin vereydiler gere.
Hayır hayır, 500 olacaktı o, 500. Ama 5 milyarı da alamadık. 50 TL'ye aldık. Ama adam bizi kazıkladı resmen ya. O kadar demiyor ya.
Bari 50 TL niye verdi? Bari 100 verseydi filan.
Ama sana bir şey söyleyeceğim. O elektrik bağlantısı vardı ya, çok eski değildi ama.
Nasıl yani?
Çok eski değildi, paslıydı ama yine televizyon çekerdi. Her şey çekerdi.
Bayağı çekerdi eğer cihazı ona taksaydılar.
Havuz nerede Mirhat?
Oğlum çantada ya.
Çıkarsana ya.
Oğlum burada patlar deli misin?
Sana bir soru. Bir naylon havuzu iki hıyar bir hortumla doldurursa bu hıyarlar kaç saatte havuza girerler?
Soru 2. Bu hıyarların hepsi yüzme biliyor mu?
Cevap veriyorum. Bu hıyarlar, yani bu havuz dolsa dolmasa da bu hıyarlar yüzme bilse bilmese de bu havuza girilecek. Nokta.
Mirza!
Boş bir havuzun tamamını tek başına A musluğu 12 saatte, B musluğu 18 saatte doldurmaktadır. Havuzun tabanında bulunan C musluğu dolu havuzu 9 saatte boşaltmaktadır. Buna göre bu üç musluk birlikte açıldığında boş havuz kaç saatte dolar?
En iyi yapan ödüllü alanlar. Bu ne ya?
Aa, burada bir Kızılderili atasözü yazıyor.
Oğlum hep körsün, hiçbir şey de anlamıyorum.
Hele bir dur oğlum okuyayım. Son ırmak kuruluğunda, son ağaç yok olduğunda, son balık öldüğünde beyaz adam paranın yenmeyen bir şey olduğunu anlayacak.
Beyaz adam kim?
İşte şey zenginlere diyorlar beyaz, fakirlere diyorlar siyah.
Para vermiyor mu? Ben yerim hem de çatır çatır.
Vallahi beyazlar gerçek havuzlara naylon yiyor, işte siyahlar sahte naylon havuzlara bizim gibi giriyor. Neden beyazlar gerçek havuza giriyor, biz işte sahte naylon havuza giriyoruz?
Neden? Çünkü senin de siyah, onlarınki beyaz.
Allah! Gerizekalıyım.
Demek para yenmiyor ha?
Evet yemiyor. Yiyecek misin sen? Yemiyorsun değil mi sen? Belki yersin bunu ya. Al 1 TL yer misin?
Deli misin lan? Deli misin lan bu fırlama zeki ahmaktır.
Lan!
Erik dalı
Siktir gidin lan!
Gevrektir.
gevrektir.
Amanın da.
Ben geliyorum şimdi kafanızı kırmaya.
Hayır, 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 hayır.
Oğlum Allah rızası için bir sadaka. Kaç gündür bilmiyorum. Yavrum, evladım. Allah için bir sadaka.
Varuheli xarabuna karışıkuna bana. Varuheli xarabuna karışıkuna bana. Veyla şikare bana tiketi kavka hasena. Varuheli xarabuna karışıkuna bana. Karışıkuna bana. Veyla şikare bana tiketi kavka hasena.